Arkadaşlar, Metin2 TR Ege Issız Kadın serimizin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu ekranda sizi karşılıyorum çünkü yaklaşık sanırım 12 aydır pazarda olan lanetli orağımızı Deniz kardeşimize satıyoruz. O da yeni oyuna başlamış. Hemen bir PM atayım ona. PM'mi attım. Ben arkadaşı hatırlıyorum önceden zaten. O da yeniden dönmüş oyuna. Nick'ini hatırlıyorum. Bu orak da neredeyse ben bıraktığımdan beri pazardaydı zaten. 60 ondan kurdum. Arkadaşa hayırlı olsun. Para gelince göstereyim. Çekti orağı. Tekrardan hayırlı olsun. Çok güzel sohbetimiz olmuştu. CH attığım için orayı çekemedim. Orağımızı da sattım. 10 numara oldu. Hayırlı olsun. Arkadaşlar, pazarımı kuracaktım. Şöyle bir parayı alalım. Güzel bir yakut gördüm. Yani atmalık tabi de hemen göstereyim. Bu arada diğer videomuzu çekiyorum. Ve buradan bir won bir karımız var. Bu yakutu alıp pazarımıza atalım. 28 won'dan. Gümüş okey de koyalım. Artık yavaştan yakut paramız çıktı. Artık yakutumuzu alırız bu bölüm. İnşallah. Yepyeni bir günden merhabalar dostlarım. Ertesi gün o pazarı kurduk ya Yakut'ta. Şimdi sınava falan girdim. Saat daha 12. Pazarımı açacağım. Yine güzel satışlar olmuş. Para olunca da tam oluyor. Aha gene bir şey gitmiş bak. Demin 45'ti. Gidiyor yani. Yutnorlar gitmiş. O Yakut gitmiş. Şuradan bir item daha gitmiş. Dün zaten 3 tane metin kestim. Allah, telefon gitti. Dün 3 metin kestim. 2 hava bir arttırma attı. Herhalde çar şansı dönmeye başlamış. Şu paramızı üstümüze alalım. Şu an tam 102 won var. Şimdi ben boşlukları daha çok gümüş okeyle dolduracağım. Yutnori ile falan. Bugün ay ışığı var. Ek olarak pazar günü de Zodiac yapıyorlar genelde. Çarşamba da var bu şimşekli portal ama pazar hepsi açık yapıyorlar. Belki alırlar diye. Ondan sonra ETP çarlarımıza item arayacağız bakalım. Arkadaşlar şimdi bu tılsımı alacağım. Arkadaşa ulaşamadım. Şöyle söyleyeyim. Bayağıdır tılsım bakıyorum bu ETP işi için. Aa, daha bugün 8 won'dan 2 tane düşmüş. 25 karanlıklı. Yanlarında da hiç mantıklı bir şey yok. Bunda 20 buz direnci var. Bunda da dünya direnci var. Hani. Şimdi buna baktığımız zaman karanlığı 20 ama 30 böcek var, işimize yarar. 4 savunma, 5 bayılma var. Bunların hepsi işimize yarar. O yüzden bu artı bir karanlık tılsımını almak istiyorum. 7 won'dan. Kurt Madonna arkadaşımıza da hayırlı olsun. Güle güle kullansın parayı. Şimdi tılsım eksiğimiz tamam. Diğer itemlerimize de bakalım. Sonra ETP çarlarımızda ilk ETP'mizi kasarız. Arkadaşlar Kemal'in satılmayan simyaları varmış. Ben denemem sen dene dedi. Bunları deneyeceğiz. Burada büyük bir sorumluluk var. Devamı bunlarda. Biraz daha Onis, Grena. Safir çok oldu ya. Onis'te Safir haddinden fazla var. Evet arkadaşlar, ben şuraya yazdım. 10 tane Safir var. 4 tane Grena var. 8 Onyx var. 4 değişim var. Burada büyük bir risk var. Denemeye geçelim bakalım. Evet, sürpriz olsun. Bana hiç söyleme dedi. Şimdi yeşimlerden başlayalım. Sanırım en değerlisi yeşim. Bir tane al. Ay, başladık başladık. Kapatıp açayım hemen bir saniye. Bunların yanmaması lazım. Bir tane değersizlerden dur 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 dur.
Tamam arkadaşa dedim dur dedim kanka. Devam. Şimdi Grana. Çok güzel. Bak Grana'yı 2 yaparsak Yeşim çık. Bak Yeşim'in parası kesin çıkmıştır. Yeşim'den de bir tane alalım. Max ya bir şey fark etmiyor. Oh, Efsun'dan bakmayacağım. Şu an iyi. Hay Allah'ım ya. Tamam Sura'ya da söyledim. Bir dur dedim, canını yiyeyim dedim.
Ulan, ulan.
Şimdi Yeşim bitti. Grana bitti. Onis'le Safir kaldı. Safir geçiyor. Onis'le eşitleniyor. Geçmedi. Bir dakika, bu yandıysa bu geçer ya. Şunu bir basayım. Çok güzel. Kapatmayacağım pencereyi. Devam. Yandı. Kardeşim yanmayın. Hadi. Çok güzel. Bir tane hızlı. Hemen bir karakter atayım. Karakter atarken By Support adlı arkadaşımız da videoları beğenmiş, mesaj atmış. Çok teşekkür ederim ona da buradan. Şimdi karakter attım geldim. Şimdi totemi yapıyorum. Elimle kapattım. Bunu basacağım. Aşağıya da kapattım şöyle. Bunu bastım. Bir de bunu bastım. Aa. Bakayım. İyi tamam, biri geçmiş. Devam edeceğim ya. Aslında şu an kârda bile olabiliriz. Oh, çok da kötü değil. Var mı başka? Sadece 13 mi kaldı? Dostum 2'de 2 ver. Yok. Dur. Dur. Hepsini yakmamamız lazım. Bir tane bırakmamız lazım. Oh çok güzel. Şimdi efsunlara bakalım. Yeşim'den başlayalım. Ah be. Ben de tam simya dizeceğim var ya, alırdım ben direkt Kemal'den. Bu atmalık. Safirler. Hadi 3 atak. Atmalık. Atmalık bu da. Sura Ninja Şaman. Bu da itmez. Bu da itmez. Bunları da duvar sayabiliriz. Granalar, bir tanesinde CP absorbe var. Hani belki fiyatını etkiler. Evet. Burada bir 6'da 6 varsa kesin kar. <laughs> Kemal şanssızmış. Benlik bir şey yok. Ama gene iyi geçirdik herhalde ya. Yok ya, kötü geçirdik. Adam zarar etti lan. Dur bir hesaplayalım. Arkadaşlar ben tüm şu an çıkardıklarımızı hesapladım. 109 won yaptı. Evet. Aldıklarımızı da hesapladım. Efsaneleri almışız toplam 116 won. Bastıklarımız şu anki piyasaya göre toplam 109 won ediyor. Piyasa çok oynak. Geri bunları çok az daha fark koyarak 116'ya satabilir. Kar yok, zarar yok gibi bir şey.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani şu 13 safir, ne bileyim yeşim, bir tane sevsunu gelse çok güzel kar edecekmiş. Sağlık olsun, neredeyse zarar yok. Arkadaşlar şöyle bir siyah yuvarlak kalkan almak istiyorum 22M'den.
Yok ya.
Pazarda kask bakıyorum. Bu arada çarlarımız 61 değil. O yüzden Şahin falan alamıyorum. Pazarda kask bakıyorum. 2 won'a kadar yok. Korku almak istedim. Hani hepsinde düşük level almayalım. Bir tane düşük level var. O da 1 level 65 hemen. Korku arıyorum şimdi. 20 ölümsüzü bulursam onu alacağım. Bilezik vesaire bakacağım şimdi. Aa, bileziği ben bunu kullanayım. Tabii. Bileziği şu kendi eşya düşürmemizleri kullanırız. Zaten bunu kendim kullanırım diye almıştım. 2K HP, 10 HP absorbe, 20 eşya düşürme. Küpeyi de o zaman bir eşya düşme artı ölümsüz arayalım. Arkadaşlar bir tane parşömenimiz vardı. Şöyle eğer artı altı yapabilirsek kalkanı çok güzel olacak. Şimdi çok güzel bir ticaretimiz var, onu göstereceğim. Şöyle püh be. Örümcek bacakları çok pahalı ya. 400 tane gümüş okey sandığı verip şöyle 1000 EP, 15 ateş, 10 delici, 10 rüzgar, 25 STR bir cennet bilezik alıyorum. 1500 EP'li rüzgarsız ve STR'siz 75 won pazarda. HP'si falan az ama bunları satmak gerçekten zaman alıyor. Şimdi event mevent gelir. Ben bunu alıp bunu 80 won'dan atarım pazara. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. 5'lisi bir won'dan satmak zaten zordu. Tekrar bakalım. 1000 EP, 15 ateş, 10 rüzgar, 10 delici, 25 STR, 400 tane sandık.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Hayırlı uğurlu olsun. İtem geldi. Arkadaşa da yazalım. Hayrını gör. Teşekkürler. Evet. Bu itemimizi de şimdi 80 won'dan pazarımıza atarız. Şöyle 80 won'dan baş köşemize itemimizi yerleştirdik. Umarım satılır. Aa, böyle iki tane elit item yan yana duruyorlar. Dün arkadaşla o kadar konuştuk. 66 won veriyor. Kanka 70'e verdim. Pazarda en ucuzu 85-90 won ki şu an yok. Önceden vardı. Yok 2K8 metin. Adam 66 veriyor. Ya 1.5K'lar 64 zaten. Ayıp ya.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
İçin aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Ayıp ayıp. Çok güzel. Kalkanımızı da bir kez de kutsamayla denedim. Artı 6 oldu. Tılsımımız, bileziğimiz, kalkanımız hazır. Bir korkuyla güzel 20 eşyalı 20 ölümsüz bir abanoz arıyorum. Onları da bulursam süper olacak. Arkadaşlar 2 won'dan 20 ölümsüz 10 hareket hızlı bir abanoz küpü alacağım. Pazarda 20 eşya, 20 ölümsüz, hatta 10 ölümsüz bile bulamadım. Bulana kadar bununla idare edelim. Güzel bir şey bulursak zaten alır bunu satarız. Şu an pazarda 20 ölümsüz korku bu var. Bu da 4 won. Yani çok uçuk fiyat. 1 won falan olur diye düşünüyordum. Hiç yok. Hani diğer efsunları iyi olur. 61'e kasınca kullanacağımız bir şey olur. Yanında 20 ölümsüz olur diye bakıyorum. Yani yanında 20 ölümsüz olan bir şey yok. İyi efsunlu bir şey hiç yok. Yok yani. Herhalde o bir levelli alacağız. Arkadaşlar şöyle 1200 tane pelerin alıyorum 2 won'dan. Ben de pelerin var event'e katılacak ama sonradan uğraşmayalım. ETP çarlarında da fazla fazla verelim. Şöyle tam 32 tane Beran Seti sandığı aldım tanesi önemden. Buradan isteğim Efsun, Alev, Efsun ve alev istiyorum. Şu anda açayım şurayı da rahat rahat görelim aslında. Aha, çok güzel. Bir tane alevimizi verdi. Bir tane daha alev verirsen aslında sandıkların parası çıkar. Ama alev yerine efsun da verebilirsin tabi. Bir tane efsun sadece lütfen. Aa, bir tane arttırma da vermiş. Şu an bu sandığa hiç laf edemeyiz. Parasını çıkarmış. Ama maalesef bize lazım olanı vermedi. Şu demir kutuları da açalım. Bana buradan eldiven lazım aslında. Aha. Aa, çok güzel. 3 tane oldu toplam. Bunlardan da çıktı. Aslında toplam bunu 8 yaparsak çok güzel olur. Şimdi biz 320 verdik. Yarısı zaten alevle çıktı. 3 arttırma inci ve 10 tane falan da beyaz inci çıktı. Onlara da yarısı dersek burada zarar yok. Biraz daha açalım aslında. Sandıklar 15'e çıkmış. Şu anlık açamayacağız. Ya şöyle bir kolye var, bir göstereyim. Şimdi arkadaşa ulaşamadım. Şöyle düzleri bir won. Bir de şöyle 1.5K 10 kritik 3 bayılması var. 3.5 won. Bunu alacaktım. Sonra dedim yani ne gerek var. Ama alsam hala kararsızım. O yüzden hani şey çıksaydı şu bir wonluktan bir tane alıp PP getirecektim. Ama çıkmadı. Alsak mı bunu ya? Arkadaşlar şöyle bileziğimizi ve selik bileziğimizi cevherledim. 500 EP aşağı yukarı. 3'te saldırı hızı kazandık. Arkadaşlar akşam event var. 50M'den şöyle 15 rüzgarlı bir kostüm alıyorum. Kafalık. İşkencecilerde kasmayı düşündüğüm için aslında bir de zırh kostüm alsam iyi olur. Telefon düştüğü için kamerayı <laughs> kapatmak zorunda kaldım. Çok düşüyor. ETP hesaplarının kolyesi olarak buna karar verdim. Ben zamanında ateş efsunu yokken katta bu kolye ve abonoz bilezik sayesinde bayağı bir hesap kasmıştım destandayken. Kırmızı bayrak, aşk çiçeği belki bilen vardır. 1000 EP 5 kritik 55M yani bedava. Basabilirsem bakalım malzemeleri ne istiyor. Artı 6 bile yaparım. Bakalım belki yapabiliriz. Ya biz bunları yere atıyorduk ya. 200-300K'ya koysanıza kardeşim. 200'lüsü 6M, 10'lusu 5M. Ben kendi alevimi kendim çıkarırım ya. Ne kadar zarar da edecek olsak. Şöyle 3 tane ejderha bekçisi alıyorum. Hızlı hızlı açıyorum. Şu an evet zararımızı ettik. Alevde çıkaramadık.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
<laughs> Zararımızı çıkarmak için 2 tane daha aldım. Bakalım. Arkadaş hala zarardayız. Son. Hadi son. Kurtar bizi. Ya boşluk diyor. Hadi kurtar bizi. Kurtar bizi. Bundan da oynayıp çıktı. Ya arkadaş alıyorum, ne yapayım artık. Şöyle bir tane 200'lü alalım ya 6M'den. Kolyemizi basmaya çalışalım. Şöyle beraber kolyemizi artı 6 deneyelim. 7 yenileme veriyor, çok güzel. Oh, 10 numara. Hayırlı olsun. Şu kolye süper ya. Ya uğraşmak istemiyorum. 7 8 denenir. Bu kolyeye değer var ya. Süper kolye. Arkadaşlar ek olarak bu kolyeyi de alıyorum. Bunu da 5 won'dan pazara atacağım. 1500 IP 10 kritik.
Ucuzmuş. Fiyatı uygun dedi Kemal. O satmış daha önceden bundan. Alalım bakalım. Hem bunu beğenmezsek, beğeniriz de beğenmezsek yine bunu kullanırız. Arkadaşlar yeşilimizi alıyoruz. Normalde çift TP absorbe alacaktım fakat en ucuzu 30 won. Yani aslında değer vermek ama yani biz zaten her türlü dayanıklı olacağımızı düşündüğüm için bunu 14 won'dan almayı düşünüyorum. Hatta size şöyle göstereyim. Şöyle atmalıkları bile 13 won zaten. Arkadaş 14 won'a bunu koymuş. Çift TP yenileme. Bunu alacağım. Alıyorum ben bunu. 30 won ya verecektim de. Gerçekten biraz pahalı. Çift TP yenileme 14 won. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Güle güle harcasın parasını. Biz de şimdi bunu artı basıp takalım. Arkadaşlar şöyle 16 M'den 3 tane yeşil. 22 M'den bir tane pembe fasulye aldım. TED'de geçer diye umuyorum. Ben depocuda deneyeceğim. Cık, kafayı yedik.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Şöyle artı birimizle başlayalım. Başarılı. Artı 2 başarılı. Artı 3 başarılı. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Tekte bastık. Çift TP yenileme işimizi hava kılıcımızın eşliğinde şöyle takalım. Ana <laughs> hareketsiz olmamız gerekiyormuş. Böyle takalım. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel oldu. Mesela şu an bir HP'mize bakalım. Gerçi şu an çok arttırmaz da. 4.5K'dan 6.5K'ya 2K HP arttırıyor. Çok güzel. 55'e falan kastığımız zaman zaten buradaki max HP %11 oranı yaklaşık bize bir 670 falan HP verecek. Çarın boş haline göre verdiği için işimize yarayacak. Bir tane eldiven gelmiyor diye intro adlı arkadaşımla beraber eldiven düşürüyoruz. Bir tane düşürdü sağ olsun. Şimdi ikinci de düştü. İki metin kestik, iki eldiven. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. İki tane metin kestik. İkisi de şu çukurdaydı. İkisinden de düştü. Bu zaten önceden vardı. Şurada bir de 1,5 saatlik eldivenim var. İlk 1,5 saat 3 eldiven yapacağız. Şöyle üçüncü eldivenimiz de düştü. Nerede? Tam burada. Yaklaşık sanırım 4 metin kestik. 3 tane attı. 10 numara. Evet, 6'da 5 olarak gidiyoruz şu an. 6 metin 5 eldiven. Maşallah. Ya bu nasıl bir insan ya? Ayıp be kardeşim. Burada metin kesiyoruz. Bir canı kalmış. Geldi bizi kesti. Bir şey de atmadı ki oğlum. Eldiven atsan olacak. Al eldiven senin olsun ya. Karakter önemli ya.
Yeter lan yeter!
Arkadaşlar Mercedes adlı arkadaşımıza 6 won borç veriyorum. 28 Kasım. İhtiyacı varmış herhalde, item dizecek. Şöyle bir şey koy demiştim ona da. Bunu verdi sağ olsun. Şöyle verelim 6 won'unu. İhtiyacını görsün. Ban falan yemeyelim diye kayıt aldım. Hani yersek gösteririz videoyu. Yan hesabına verecekmişiz. Yan hesabına verelim. Alalım 6 won'u.
Şöyle verelim. Yakut alacaktım ben de. Ama hala param yetiyor. Sorun yok. Bir yakut da alırız. Arkadaşa hayırlı olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz bir tane yay almıştık. Onu 3 won'a 4 won'a atmıştım. Sonra 2'ye düşürdüm. 1 levellik 10 yaralı. Sonra 1 won'a düşürdüm artık yer kaplıyor diye. Sağ olsun demin biri çekti. Bir de alev gitti. Kurtulduk ya o yaydan. Şöyle şamanımıza 12 zekalı yelpaze alıyorum. Hayırlı olsun. 12 zeka setini bir tamamlayamadık şamanın ya. Şu an bunu giyemiyor ama olsun, eşyalarını tamamlayalım. Arkadaşlar şöyle yakutumuzu da tamamlayalım. Bu arada şöyle göstereyim. Çift ort STR 36 won. Hemen savunmalı almak istiyorum. 46 won'a şöyle STR ortalama savunma artı 0. Artı 4 var mı? Yok. 46.5 won'dan bunu alıyorum. Herkese yazdım, tüm arkadaşlara. Hiçbiri cevap vermedi. Zaten çoğu AFK'ydı. Biri de indirim yapmadı. Şimdi buna bir artı basıp hesabımıza takalım. Evet. Gene aynı taktiği yaptım. Yeşimdeki gibi. 3 tane yeşil aldım. Artı 1. Artı 2. Çok güzel. Artı 3. Evet. Hayırlı olsun. Bu da tekte geçti. 10 numara oldu. Artı 4. Şöyle göstereyim. STR ortalama savunma. Mat mix yakutumuzu hesabımıza takalım. 2 tane çok güzel simyası oldu. Hayırlı olsun bize. Devam edelim bakalım. Artık bize para lazım. Paramızı neredeyse tükettik. Şu korku maskesini bulsam da ETP'ye başlasam. Arkadaşlar hem yeni aldığımız yakutu denemek hem de Efsun eventine katılmak için ikinci köye geldim.
Şerefsizim, benim aklıma gelmişti gerçek.
Şöyle havamızı açalım. Kritiğimizi alalım. Bakalım hasarımız kaç olmuş. Bu arada Efsunları düşürüp şey yapacağım. Tılsımı atacağım. 5 yere getirmek için. Oo, hasarımız çok güzel artmış. 3300, 3350'lere kadar vuruyoruz. Set tamamlanınca bir bu kadar daha artar. 10 numara. Çok güzel. Dur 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 dur. Eldiven takalım. Şöyle patlatalım bakalım. İlk metinimiz boş. Arkadaşlar eldiven drop'u çok güzel. 40 eşya ve çift eldivenin. Fakat Efsun atmıyor. Şu itemlere bakın. Bu arada eldiveni görüp merak etmiş olabilirsiniz. Ruh taşı okumak için normale dönmeye çalışıyorum. Otomatik avda aşağı yukarı 10 dakikada 1000 20 dakikada 1000 tecrübe kasıyor. Bilginiz olsun. İkinci köyde bırakabilirsiniz. Arkadaşlar Efsun düşürmeye çalışıyordum. Bir arkadaş kule itemler vesaire yazmıştı. Geldim pazarını buldum. 2 won'dan kurmuştu. 1 won 70'e indirdik. Şöyle alayım, hayırlı olsun. 20 ölümsüz korkumuzu da bulduk. Sonunda buldum ya şu korkuyu. Bulamayacağım sanıyordum. Hayırlı olsun bakalım. Hesap aşağı yukarı tamam. Zırh olarak yine bunu takacağım. Yetmezse alırım güzel bir zırh. Sanırım 10 metin falan oldu. Sonunda bir tane düştü. Akşam event de var. Ona da katılacağız zaten. Çok fazla oturmak istemiyorum ama biraz efsun düşürmem lazım. Yoksa tılsıma para vermek zorunda kalacağız. Bütçe zaten kısıtlı artık. Simyalar da yarım kaldı.
Ne kadar güzel bir görüntü. İki tane metin yan yana. Sanırım biz bu 25'lik metni 8 ya da 9 saniyede kesiyoruz. Bayağı bir hızlanmışız yalnız. Helal olsun. Devam. Yok ya, bu event yüzbaşı da atmıyor. Kimse atmıyor. Arkadaşlar şöyle görüldüğü gibi gök miğferimiz satılmış. O Lycan'ların çatlaklık dediğim. Bir de 2 won'a gümüş bilezik gitmiş. Başka da bir şey gitmedi. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Güzel oldu onların satılması. Şu Sura kaskı nerede? Aa, o da gitmiş. Biraz item bakalım ya. Arkadaşlar event'e 53 dakika kaldı. Şimdi şöyle bir önce bir uyuyalım. Sonra şınav çekip event'e hazırlanalım. Yerimize gidelim. Orada bekleyelim.
Vay canına.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 yapamadı. Kız zaten bu ne yapacak da? Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hem CH6'da hem de CH9'da boş yer var. Şimdi ben size savaşçımın kesimini göstereyim bakalım. Ben de ilk defa deneyeceğim. Şöyle toplam 35 rüzgarımız var. Gördüğünüz gibi. Çekelim bakalım güzelce. Biraz çok çekeceğim. Bakalım yani nasıl dayanması nasıl. 369 defans, 35 rüzgar. Oo, doğuruyor ya. Pot basmıyorum şu anda bu arada. Çok güzel. Pot basayım. 10 numara ya. Şamanla kusarım zaten. Hileliğe de düştük. Ruh taşı okumak için dereceyi sıfırlayacağım bu arada. Sanki drop biraz az levelimize ama hadi bakalım hayırlısı olsun. Bu nasıl bir iş arkadaşlar ya? Sunucu aylardır kapalı, her yer hile, her CH'de var. Ya biz ne yapalım? Ya böyle bir şey olamaz ya. Yerden bile kalkamıyorum. Kalktığım gibi ölüyorum. Ayıp ya. 3-4 CH'de daha var. Her yerde de lanet gelsin size ya.
Ulan bir şey mi yolunda gitmez ya? Neye elimi atsam taşa mı döner ya?
Başka CH'ye geldim. O hayırlı olsun. Ha durun bir dakika. Başka CH'ye geldim. Hayırlı olsun. Burada da var. Allah belalarını versin. Evet. Hileciler sağ olsun. Bakalım kolay maymun zindanına geldim. Burada nasıl düşecek? Merak ediyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Açtım şimdi. Misal, tamam mı? Bakın düşmüyor. Ya arkadaş biraz bozdu slotları da. Bir tane ya atıyor ya atmıyor. Çok kötü drop. Ve slotlar sanırım 1,5 dakikada bir çıkıyor. Slot çıkmıyor. Sıkıntı. Demin ki CH6'ya geldim. Arkadaşlar da dolu diyor ama aslında ben vardım, inanmıyorlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Marlene adlı arkadaş kusura bakmasın ama ben vardım burada. Hileci beni kesene kadar durdu. İndim, herkes gelmiş. Tüm C'lere baktım. Tüm hileciler gitmiş, adamlar gelmiş. Ben anlamadım ki hilecileri parayla mı çağırıyorsunuz bizi kovdursun diye. Şimdi o da beni kesiyor. Uğraşıyoruz ikimiz de işte. Ne yapalım böyle. Arkadaşlar şöyle şu an 3 eldivenliyim. Drop'u şöyle göstereyim.
1. Dur en son sayarız. 3 eldiven artı 40 eşya düşürmem var gördüğünüz gibi. Bu arada şaman arkadaştan tekrar özür diliyorum. Ya ben zaten böyle hareketler yapmazdım da. Orada ben vardım, o yüzden durmak istedim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maşallah. Ve bu arada şu an şöyle 135 tane. Ben böyle bakmayı pek sevmiyorum eventte. Arkaya dizdim, 1000 tane olsun gideriz artık. Ben burada çok çar kastım. Yani çok event yaptım. 50'de de 60'ta da. Katta kafam ağrımasın diye. Tavsiye ederim yani. 50 level yaparsanız hesabınızı simyaya falan gerek yok. Bir 60-65 rüzgar yapın. Şu an bende 35 rüzgar var. İşte Yakut'la eşim az çok dayandırıyor da 60 rüzgar yapın. M1 havası olsun. 10 numara kasarsınız burada. Hem de 3. eldiveni sınırsız olur. 50 olduğu için ya da 60. Sandıktan çıkıyor ya. Mesela bir tur daha göstereyim size şöyle. Kusamam yok. İnşallah ölmem. Ay. Heh, ölmedim. Çok güzel. Şöyle mesela kaç tane atmış? 1, 2, 3. Bu sefer 4 atmış. Yani her çekişte de 10 tane atmıyor. <laughs> Şuraya bakın. <laughs> Arkadaş böyle yazdı. Ben çok güldüm. Ondan sonra <laughs> önünde bardak varmış. Yanlışlıkla yazmış. Lan CM görse banlar demiş bir de. <laughs> Lan ya. Bu arada öleceğim. Ay işine devam ediyorum. 600 olmuş. Çok güzel. Lan oğlum ya. Arkadaşlar biliyorsunuz 8.50'de başlamıştık evente. Şu an saat şu an 23.10. Hatta 8.40'da başladık. Tam 2,5 saatte 800 tane kastık. 13 saymayalım. Bunlar 2,5 won'dan tanesi 10 won ediyor. Bu kadar yeter. 50 dakika daha var. Belki şu 207, hatta belki de 207'de bitirdim ama artık sıkıldım. Bir de o ilk 40-50 dakikanın boşa gitmesi benim biraz üzdü. O yüzden bu kadar yeter bakalım. 10 won kastık, gene iyi yani. 10 won da az para değil bu arada. Derecemiz de 1400'lere kadar düştü. Arkadaşlar kendi eksiklerimiz tamamlanana kadar satma kararı aldım bunları. 2.5'tan pazara attım. Biz zaten ondan sonra vs atacağımız zaman itemlerimizi, simyalarımızı tamamlayalım. Ondan sonra biz kendimiz şey yaparız. Açarız yine alıp. Bu videomuzun burada sonuna geldik dostlarım. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumları da bekliyorum. Öneri, istek olur, eleştiri, tavsiye, her şeye açığım. Sohbet edelim zaten. Sohbet muhabbet etmek için YouTube kanalı açtım. Hani biraz şey olur. Hani 200-300 kişi oluruz, ne bileyim. Twitch'e geçeriz. Muhabbet ederiz. Amaç o yani benim. Hadi bekliyorum yorumlarınızı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şurada.
Dayı.